Evim dünyadır dünya. Yuvam dünyadır dünya.
Mauritius'a vardık.
Mauritius, Mauritius artık nasıl söylenirse bilmiyorum tam olarak ama şimdi indik. 10 saattir yoldayız. Uykusuz, zorlu bir yolculuktu ama indik. Ekibin geri kalanı zaten 2 gün önce geldi buraya. Biz birazdan dahil olacağız. Kısmetse buradan bir çıkalım önce bu havalimanından. Where are we going?
Here, Pereybere.
So it's a 1 hour road? One hour?
Yeah.
Huh?
1 hour, yeah.
1 hour. Arkadaşın ismi Kadir. Sadece Kadir de değil, Abdülkadir.
Abdul Kadir, yeah.
Bismillah.
Two seasons, 6 months winter, 6 months summer. Now actually we are full summertime.
Ya iki tane mevsim var. Yaz var, kış var.
29 degrees.
29 derece şu an. Şu an yazdayız. Yani arası yok.
December, January, 35, 36. Mauritius is a tropical island, tropical weather.
What else do we need to know about Mauritius?
Mauritius is a very nice place for holiday. During 17th century, the French came. During 18th century, British came. Many, many people came slowly, slowly. British time, we have many Indian came, work, like came here, like Indian chef, to earn money.
Work, yes.
So slowly, slowly like that, many people arrived. China, from Africa.
What's the population right now? About
Now we have 1.3 million.
million. 1.3 million.
Yeah.
And how big is the island? Do you know the square?
The island is 45 kilometers by 65 kilometers.
Okay.
1,865 square kilometers.
You use rupees as well.
As well, we still use rupee. Yeah.
$1 is 44.
$1 is around 44, 45, 43, it depends.
Okay.
This is called floating. It's never fixed.
And what was the animal you said? Dudu.
Dodo.
Dudu. Dudu diye bir hayvan yaşarmış burada sadece insanlar yokken. Trafik Kıbrıs'taki gibi, İngiltere'deki gibi sol şerit. Şu an göstereceğim size. Yani sürücü sağ tarafta arabanın, direksiyon sağ tarafta. Erkin abiye hediye alıyorum. Benzinlikte bulduk.
Heh. Neşeli ol ki genç kalasın.
Hani şey vardı ya bir tane Mazhar Alanson, Cem Yılmaz. Gelibolu'na gidiyorlar. Hokkabaz,
Neydi?
Ha, hokkabaz.
Hokkabaz. Hokkabaz'da vardı ya bir tane şey alıyorlardı klavye. Fatma, Fatma klavyem nasıl? Al buna beste yaparsın diyordu. Klavye diyorlardı. Eller ya. <laughs> En iyi bildiğim şey.
Hiç kimsenin yağmurun bile.
Yağmurun bile.
Takım buluştu.
Evim dünyadır dünya.
Public Beach gibi bir şey. Buranın halk plajı gibi. Herkes burada bohçasını alan pikniğe geldi. Oo.
O taraflar daha tenha. Kayalar
Türkiye versus Mauritius.
Evim dünyadır dünya.
Oo, Ayşe. Ayşe,
Sesi mi?
<laughs>
Ayşe.
Aisha, Aisha, Kudewa. Aisha, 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 Aisha. Oh, my single and we share the same room. Jump from. Is this love? Is this love? Is this So capitan, so capitan. Allez!
Trou aux Cerfs. Adanın doğduğuna inanılan volkan. Trou aux Cerfs. Şurası bak. Buradan şimdi bunu görüp daha aşağı doğru inmeye başlayacağız. At abi cebime. Burada Grand Bassin'i göreceğiz. Adanın meşhur tapınağını. Ondan sonra şurada şeyi göreceğiz. Yedi renkli dünya denilen adanın simgesi olan noktayı.
Evet, nasıldılar?
Dodolar güzel ama.
Ha, işte aradığım olay. Bu dodo dedikleri hayvan bu. Nesli tükenmiş artık.
Which country are you from?
İstanbul, Turkey.
Turkey.
Türkiye.
How do you say good morning in Turkey?
Günaydın.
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 Ne güzel söyledi ya.
Bir zamanlar doğada bulunan Mauritius'un Dudu, Dudu.
This one the whistle dodo. Blow here. You have to blow.
Sesi. Dudu'nun.
Erkin abi.
Erkin abi uzman sesi.
Aynı Dudu ya, aynı. <laughs>
Bu dudu şeymiş abi, biliyorsun değil mi? Buraya adada sadece bunlar yaşıyormuş. Sonra Fransızlar gelmiş ilk.
Evet. Ve nesli tüketmişler aynen.
Sonra neslini tüketmiş bunlar. Hani.
Lava stone. Bu da volkanik taş.
How do you say thank you?
Teşekkürler. That's difficult.
Teşekkürler.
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 Vallahi bravo. Helal olsun. How much is the dudu?
This one?
Yeah.
450, 450.
How much are these?
This is strawberry.
Yeah, two area.
Dutch İşte çok güzel oluyor.
Dutch vay.
Adam şu an bir haftalık iş yaptı ya. Bir haftalık iş yaptı şu anda.
Pazarlık yapın. Sünnettir.
Roma gömecek.
Evet. Var mı arttıran?
Kolyeler.
Kalmadı ki oğlum, neyin artı?
Tüm kolyeleri aldık.
Çok iyi değil mi ya kolyeler?
Şu varmış, şu kalmış bir tek.
Bir tane daha var.
Bir tane daha var Deniz.
Bayıldım.
Onu da Deniz alsın.
Ver onu da
Bunu oyan çocuk kör oldu. Bakın içinde ne var? İçinde de bebeği var.
How much total? Five. Yeah.
Yes.
1000 for all, yeah.
Come on, come on.
Burası Mauritius Adası'nın doğduğu krater.
Oo, tam şu an şeyiz ha. Bak tam önün çukur.
Deniz volkanından doğmuş Mauritius. Tektonik hareketlerle yükseliyor.
Evet. Çok kesin bulur.
Sonra yavaş yavaş açılıyor. Ve tam bir ada haline geliyor. İlk doğduğu yer burası adanın. Mauritius. Bak tam bak böyle bir krater aslında burası.
Charlie. Ne yapan oğlum sen? Çöpü karıştırır hayvancık aç. Şşt. Ne buldu? Çikolata buldu.
Ağacı benziyor bana.
Ağaç kabuğu.
Şey.
Ama yere atma öyle. Cık, çok ayıp. Dağıttı ortalığı. Gel. Hayır hayır. Gelme. Om. Bu arada balıklara bakar mısınız? Binlerce. Küçük küçük.
Oğlum kedilere bak, kedilere bak. Oraya ekmek atıyorlar. <laughs> Kediler de kendi ekmeğinin peşinde.
Bak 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 bak. Bak kedilere bak. Bak ya, balık yakalar kedi. Dur bakayım.
Abi orada hala kavga var ya.
Yakalayacak mı?
Bak bak bak.
Vallahi yakaladı.
Yakaladı.
Oo!
Vallahi kocaman aldı ha.
Evet, hem de büyük bir şey.
Çatır çatır yiyor şu an balığı.
Abi tam kafadan yiyor ya. Çatır çatır.
Bitirdi bak, bitirir bitirmez geri döndü.
Hah bak bak bak, izleyin izleyin. Avına yaklaşan.
Bak bak geldiler bak orada. Bak yine aldı bak.
Aa, aldı hemen.
Allah Allah, gene yakaladı bak pe.
Bak yine aldı bak. Bu var ya canavar ya.
Kocaman bir şey yakaladı.
Bak çatır çatır yiyor. Amca da yem atıyor şeylere.
Burası bir Hint tapınağı.
Adanın en büyük Hint tapınağı aslında. En merkez tapınağı.
Adı ne?
Grand Bassin diye geçiyor.
Grand Basin.
Büyük tapınak gibi geçiyor. Ganj Nehri'nden alınan bir damla suyun göle bırakıldığı ve tüm gölün kutsallaştığı düşünülüyor.
Tapınan tapınağına gene.
Bak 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 maymun bak bak maymun nasıl izliyor bak.
Maymun ekmeğinin peşinde.
Bak geldi.
Kutsandın ha?
Kutsandım.
Göster.
Hem de dilini bile sordu, İngilizce kutsadı beni.
Om.
Ama.
Evet, bu karşıdaki Shiva. Buradaki Shiva. Buradaki de Durgana ve aslanı. Bir elinde deniz kabuğu, ok, lotus çiçeği, gürz, kılıç, Poseidon'un hançeri ve bir de dişli var. Ne alaka bilmiyoruz. Bir de aslanı var. Aslanı çirkin yaptılar ama bayağı. Evet, hemen deniz. Kutsandı hemen deniz.
Hemen hemen nerede kutsallık, ben o hemen deniz orada.
Hadi hadi.
Kutsayım ben.
Hiç eksik kalmasın deniz.
İniyor galiba.
Gerçek kan değil herhalde ya. O nedir? Boyadır be.
Bayağı indi ve hala.
Boyadır.
Always, all time. Have a nice Thank you. Thank you.
Vay.
Oh, bir oradan bile.
Vay yaşlı.
Ne dua aldım, ne dua aldım.
Right hand? Okay, hold on a second.
Right hand. The man right hand. Married, no married, only right hand.
No married.
Yeah.
Fark etmiyor.
You know why, sir?
Why?
Because the man is always right.
Oo. Feministler bunu beğenmedi.
This is the blessing. Okay.
Vay.
Come, sir. Come.
Dedi. Makyaj değil kızım, bu kutsamadır. Önemli olan niyet. Ah bu kadınlar. Vallahi değişiksiniz. Kutsanmayı beğenmedi diye baştan kutsattıracak şimdi.
Gezerim gezegeni, kepçe kazan benim. Evim dünyadır dünya. Bir kamera, bir gitar, başka türlü macera. Yuvam dünyadır dünya. Görülmeyen yerleri, duyulmayan sesleri, selam veren elleri tutmaya geldim. Sarışını esmeri, kumral beyaz tenleri, telleri gönülleri çalmaya geldim. Fark etmez yer, yatak taşta bile uyurum. Evim dünyadır dünya. İstemem harita, ben yolumu bulurum. Yuvam dünyadır dünya. Çocukların sesleri, şeker dolu cepleri, gökkuşağı renkleri saymaya geldim. Çelebi'nin defteri, rotasında yelkeni, kesilmesin meltemi uçmaya geldim. Evim dünyadır dünya. Yuvam dünyadır dünya.